Bugün Bursa'nın sakin ilçelerinden biri olan İznik, bir zamanlar dünyanın en büyük tartışmalarından birine sahne oldu. İsa Tanrı mıydı yoksa sadece bir insan mı? Bu soru dinleri ve imparatorlukları karşı karşıya getirdi. Çözüm için üç yüz yirmi beş yılında yüzlerce piskopos toplandı ve bu buluşma Hristiyanlık tarihinin en önemli toplantılarından biriydi. Milattan sonra dördüncü yüzyılda Roma İmparatorluğu dağılmak üzereydi. Sınırlarında saldırılar, içeride ekonomik sorunlar ve siyasi karmaşa vardı. İmparatorluğun birliğe ve düzene ihtiyacı vardı. Tam bu sırada yeni bir inanç ortaya çıktı. Hristiyanlık. Ama bu yeni din kendi içinde bölünmüştü. Bazıları İsa'nın Tanrı olduğunu söylüyordu, bazıları ise Tanrı'nın oğlu ama yaratılmış olduğunu savunuyordu. Bu fikir ayrılıkları dini olduğu kadar siyasi bir sorundu. İmparator Konstantin bu sorunu çözmek istedi. Toplantı yeri olarak İznik seçildi. Burası Roma ve Bizans için önemli bir şehirdi. Anadolu'nun batısında Doğu ile Batı'nın buluştuğu yerdeydi. Ayrıca Konstantin'in saraylarına yakındı. Ulaşımı kolay, güvenliydi ve Hristiyanlar burada yoğunlukla yaşıyordu. Yıl üç yüz yirmi beş. Konstantin'in emriyle piskoposlar İznik'te toplandı. Amaç Hristiyan inancına bir standart getirmekti. En büyük sorun Arius ve görüşleriydi. Arius, İsa'nın Tanrı'dan sonra geldiğini, farklı ve yaratılmış olduğunu savunuyordu. Tartışmalar günlerce sürdü. Konstantin araya girdi ve sonunda bir karar ortaya çıktı. İsa baba ile aynı özdendir. O doğmamıştır, yaratılmamıştır. Tanrı'nın tanrısıdır. Böylece Arius'un görüşleri sapkın olarak bulundu ve İznik İnanç Bildirgesi adıyla tarihe geçen Hristiyan inancının temellerini oluşturan bir metin yazıldı. Konstantin bu toplantıyla Hristiyanlığı devletin bir parçası yaptı. Kilise artık sadece bir inanç topluluğu değil, imparatorluk siyasetinin bir aracıydı. Bu durum Bizans'ta, Batı Roma'da, sonra Katolik dünyada da devam etti. Ama hikaye burada bitmedi. Çünkü tam bin altı yüz yıl sonra Hristiyan dünyası o tarihi anı İznik'te tekrar yaşatmak istedi. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Batı'da ilginç bir fikir ortaya çıktı. İznik Konsili'nin yıl dönümünde aynı yerde yeniden toplanmak. Bir tür tarihi canlandırma gibi. Ancak bu kez karşılarında biri vardı. Mustafa Kemal Atatürk. Ve o izin vermem dedi. Yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk bu planı duyunca karşı çıktı. İznik'te yeniden bir konsil toplantısına izin veremeyiz. Türkiye artık bağımsız ve egemen bir devlettir. Hiçbir yabancı dini kurum burada kendi tarihini kutlayamaz. Konsil planı iptal edildi. Bugün İznik'te gezerken hemen fark etmeyebilirsiniz. Ama Ayasofya Camii'nin altında bir bazilika yatar. Gölün dibinde kalmış eski bir kilise, mozaikler, taş sütunlar. Ve belki de bu yüzden İznik hem Hristiyanlar hem tarihçiler için hala özel bir yer. Çünkü burada alınan kararlar sadece inançla ilgili değildi. Aynı zamanda güç, siyaset ve insanlığın geleceğiyle de ilgiliydi. İznik, bir zamanlar Tanrı hakkında karar verilen yer. Yüzyıllar sonra bile o kararları hatırlamak isteyenler ve bu isteğe karşı duran bir lider. Ve geliyoruz sene iki bin yirmi beş. Papa Francesco'nun vasiyetinde ben hayatta olmasam halefim mutlaka İznik'e gitsin dediği öğrenildi. Papa on dördüncü Leo da İznik Konsili'nin bin yedi yüzüncü yılı dolayısıyla tarihi tekrar canlandırmak ve vasiyeti yerine getirmek için İznik'te tekrar toplanmayı düşünüyor. Fakat bu sefer karşı çıkacak bir lider maalesef yok.